Geleceğim ben, tamam mı? Seni yalnız bırakmayacağım. Dinlen bugün. Oh, çok zor.
Hadi gidelim.
Canım. Yarın geleceğim.
Görüşürüz.
Görüşeceğiz. Ahtım olsun bu kelepçeden kurtulacağım. Ahtım olsun. Tutmayan ellerimle yapışacağım yakanıza. Ahtım olsun. Avaz avaz haykıracağım gerçeği. Ahtım olsun. Ahtım olsun.
Nasıl apar topar bir yer bulup getirdiler görüyorsun. Artık ne duyduysa ne gördüyse. Ben sana söyleyeyim. Ali Rıza Bey'in bana derdini anlatmasından korktular.
Evet, senden çekindikleri belli.
Bana yalvarır gibiydi bir görsen. Öyle kötü oldum ki.
Çıkıyorlar.
Şunlara bak. Tıktılar adamı içeri, rahatladılar.
Siz minibüsle gidin anne. Ben de işimi halledip öyle gelirim.
Allah'a emanet oğlum.
Anne aç artık şu telefonu, sinirim bozuldu.
Ayşe arıyor, eve geldi herhalde.
Ya aç ya kapa.
Hadi canım.
Alo.
Alo, anne nereye götürdünüz babamı?
Yine fenalaştı, hastaneye götürmek zorunda kaldık. Gelince anlatacağım.
Ben de geleceğim. Nerede babam? Bakım evine götürdüler dedi Zarife Hanım.
Kızım, eve gelince anlatacağım dedim ha. Zaten elim ayağım tutmuyor.
Anne!
Ayşe yapma Allah aşkına. Geliyorum şimdi. Konuşacağız uzun uzun. Hadi kızım üzme beni. Hadi bekle.
Dikkat edin. Akşama görüşürüz.
Ah canım benim. Daha iyi bakılacaksın. İçim bir tek ondan rahat.
Nereye?
Ali Rıza Bey'in yanına tabii.
Bekle, uzaklaşsınlar.
Merhaba.
Buyurun.
Ali Rıza Tekin'in odası kaç numara acaba? Kaçıncı kata çıkacağım?
Efendim giremezsiniz. O odaya ziyaretçi yasağı koymuşlar.
Aa, neden?
Bilmiyorum, burada öyle bir not var.
Ama ben geliniyim. Buraya yatarken yanında olmak için geldim. İsterseniz arayın yanındakileri şimdi. Leyla olacaktı kızı. Yanında kayınvalidem olacaktı.
Onlar az önce çıktılar efendim.
Almıyorlar mı?
Ziyaretçi yasağı koymuşlar, ne gerek varsa. Bir dakika göreyim yalnızca. Onu yalnız bırakmadığımı anlasın. Sadece bir dakika.
Lütfen ısrar etmeyin hanımefendi. Benim elimde olan bir şey yok.
Ferhunde, ısrar etme. Hadi.
Göz göre göre hapsettiler adamı, görüyor musun? Dünya ile ilişkisini kestiler resmen.
Yavaş.
Ben söyleyince inanmıyorsun. Para neler yaptırıyor insana bak. 5 milyon euro ellerinden gidecek korkusuyla nelerini feda ediyorlar. Ama ben canlarını okuyacak bir yol bulurum nasıl olsa.
Yorulmadın mı?
Hayır sen?
Tabii ki hayır.
Bak oluyor mu?
Çok güzel, devam et. Bitti mi işlerin?
Bitti. Kayınpederi hastaneye yatırdık. Şimdi ofise geçiyorum.
Tamam, ben de birazdan gelirim.
Bekliyorum.
Görüşürüz.
Ben sıkıldım.
Yarın devam ederiz.
Adamlar yapsın, yoruldum.
Tekneyi biz bitireceğiz.
Babam da aynı şeyi söylüyordu. Ama o da böyle bir telefonda basıp gidiyordu.
Ben basıp gitmeyeceğim. Sana söz veriyorum. Hatta memlekete dönerken sizi de yanımda götüreceğim. Annenle seni.
Ben hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Düşünmek için çok zamanın olacak. Bunları uzun uzun konuşacak çok zamanımız olacak. Ama bugün izin ver bana.
Karaca'nın sunduğu Yaprak Dökümü reklamlardan sonra devam edecek.